Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Yiğit ve bugün sizlerle birlikte futbol oynuyoruz tekrardan sizlerle. Bugün kupa maçı yapacağız sizlerle birlikte. Burada kupalar var. Kupa maçı birlikte yapacağız. Başarabilecek miyiz acaba, göreceğiz. İnşallah başarırız da Avrupa yapalım mı? Avrupa oynayalım. Bu arada arkadaşlar like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Frans. Aa, ben burayı bitirmiştim, doğru. Arkadaşlar ben bir oynamıştım buraları. Ama kupamı da almıştım. Artık yeni bir kupa maçı yapalım. Siz de isterseniz. 2022. Bakayım burada. O zaman bu maçı yapalım arkadaşlar. Ama ilk önce Manchester United'ı mı seçelim biz? Manchester değil de. Ya da şimdilik arkadaşlar Manchester United'ı seçelim. Okey. O zaman ben şu antrenmanı yapıp geliyorum. Evet. Şimdi son antrenmanı sizle beraber yapmak istedim arkadaşlar. Yapalım. Ulan oraya kadar geldik. Evet. Bu neymiş? Ya bu kolay. Bundan almaya mı çalışıyorsun? Lan oğlum. Benim almam lazımdı. Ama ilkten 3 yıldız aldım ben, ne ayak? 8. Oğlum alsana. Heh, 9. Lan! 2 yıldız mı? Nasıl olabilir böyle bir şey ya? Lan ne alaka? Heh. Manchester, biz de Milan yapıyoruz arkadaşlar. 1-0. Öndeyiz galiba. Hadi bakalım. Milan'la karşı yapıyoruz arkadaşlar. Oyuncular sahaya gidiyor. Shaw falan var. Varan var. Bayağı bir oyuncu var bizden. Gurt. Giroud. Ronaldo, yanlış yaptık ya. Maignan. Ronaldo. Cristiano Ronaldo.
Ronaldo. Maignan. Pogba alamadı. Maguire. Fred. Fred koşuyor. Fred, Rashford. Marcus Rashford. Rashford ne yapıyorsun ya? Maignan. Neyse. İbrahimovic. Zlatan İbrahimovic. Ronaldo. Rashford. Rashford. Oğlum koşsana. Marcus Rashford. Rashford Maignan. Ve 90. dakika bitiyor. Maç bitiyor. Biz yeniyoruz. İşte bu kadar. İşte bu kadar. İşte lan. Manchester'ın gücü. Milan'la 0-0 yarışıyoruz. Şimdi. Vay be. Maça girin bakalım. Hızlı bir şekilde. Giroud, İbrahimovic. Gerrard mı? Gerrard oğlum eski oyuncu değil mi? İbrahimovic. Zlatan. Zlatan İbrahimovic dışarı atıyor. Pogba. Paul Pogba. Paul Pogba. Pogba ama Maignan. Paul Pogba. Maignan. Maignan. Kijer. Kijer. Hernandez. Aldık topu. Lan. Sallan o topu. İlk yarı bitiyor. Hadi Manchester United. Hadi. Hadi. Cristiano Ronaldo. Rashford. Marcus Rashford. Rashford. Maignan ya. Ne tutuyorsun oğlum? Çok dandik bir oyun. Mesela köşeye vuruyorum, kaleci tutuyor. Şov.
Shaw veriyor Rashford'a. Rashford. Ronaldo. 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 Cristiano Ronaldo. Süt. Gerrard. İbrahimovic. Rashford. Rashford. Cristiano Ronaldo. Cristiano Ronaldo. Ronaldo. Ronaldo almaya çalıştı, alamadı. Kaptırdı topu. Dışarı Shaw. Magura. Magura. Ama ya. Ve maç bitiyor. Bitti. Manchester United, yani biz yendik. 1-0. İşte bu kadar.
Aracınızın markası ne? Markası.
Abi bu kadar kolay mıydı ya? Bu kadar kolay mıydı bu ya? Vay. Bu Juventus. Juventus değil mi lan bu? Aynen. Juventus'la birlikte yarışıyoruz. Chiesa, Morata falan, Dybala falan çok iyi ya. Karşı takım bayağı iyi. Evet, Juventus'la birlikte maça başlıyoruz. Chiesa. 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 Marcus Rashford. Marcus Rashford. Szczesny. Oğlum Szczesny nasıl bir oyuncu ya? Oyuncu değil de işte kaleci. Paul Pogba. Yine çalımını kaleciye atıyor ve Paul Pogba. Paul Pogba, Pogba. Boom. 1-0. Chiesa, Morata. Dışarı atma düşüncesiyle Dybala, Bruno Fernandes ve kaleci De Gea. Shaw. Cristiano Ronaldo.
Ronaldo. Müthiş bir çalım. Ronaldo'dan bir fake daha. Ronaldo, Ronaldo, Cristiano Ronaldo. Sut. İşte bu. Chiesa ve maç bitiyor. 2-0 Juventus'u kolay bir şekilde, easy şekilde yeniyoruz.
Aracınızın markası
Evet arkadaşlar, maçın devamını istiyorsanız diğer videoya gidebilirsiniz. Şimdilik buradan kesintidir.